Oyun Odası'ndan herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Taygun.
Ben Mehmet.
Bugün sizlerle beraber ve Mehmet'le beraber C S G O rekabetçi oynuyoruz.
Evet. Çok güzel bir oyun olacak.
Aynı takımda olacağız ve deli oynayacağımıza inanıyorum. Bunu yapmış mıydık daha önce?
Evet ben.
Aynı takımda olup.
Evet.
Yapmış mıydık?
Yaptık.
Bu daha güzel olacak. Hadi hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Counter olarak başlıyoruz. Pek sevmem Counter'la başlamayı Mehmet ben.
Long. Valla.
Ben, ben, ben terörüm.
Valla ben.
Terörcüyüm ben. Yalnız siz niye orada ayrı gayrısınız da? Ben, ben buradayım. Niye dışladınız ki beni?
<laughs> Seni
Hi team! Monkey de benim eski, böyle birkaç kere denk geldim. Bayağı oynadım Monkey ile.
B B B.
Hadi o zaman go B. Çekeriz emaneti, gideriz B'ye Mehmet.
aha önüne geçtim.
Anlatabiliyor muyum?
Önüne geçtim. Evet. Şimdi ne olacak biliyor musun abi?
Heh. Sen yeşil, sen de mavi misin sen?
Ben maviyim, şimdi gireceğim ve
Araba var araba.
Adam adam ben kendimi terör zannediyorum ya la. Temin ölüm maçı attım arkadaşlar sürekli terörist olarak.
ne abi, keşke sen.
Boş ver, olur böyle şeyler. İlk elin günahı olmaz.
Evet.
Kötü oldu.
İlk elin günahı yok kardeş, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Sıkıntı yok.
Şimdi ben yine bu benim Allah ne verdiyse silahıyla oynayacağım Mehmet.
O ne? Ha.
Bak bu.
Hi, anladım.
I go long. Ve tılsımımızı da yaptık. Neydi la bunun adı? Hep unutuyorum.
Totem, totem.
Totem totem. Çamaşır suyu. Oo, long long long. Kandırdım ha, gelmeyebilirler de.
altmış sekiz vurdum.
Lan long long. Çok kötü oynuyorum. Mehmet alırsın onu Mehmet. Neredesin Mehmet? Alırsın. Lan Mehmet! <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
altmış sekiz vurdum, asist vermedi ya.
Bir saniye, bir saniye my friend.
Kaç Mehmet kaç. Tamam, bir tane daha önünde. Al onu Mehmet. Olsun olsun, canı sağ ol.
Ha!
Olsun, yavaş vur yavaş. Eller kürek gibi, iki metre on santim.
Red diyor bak. Eee.
Abi şey ya, ben tıkladım iki kere aynı anda o da sıktı dedim. Ben mi oynuyorum, ne oluyor? Abi gitsene B'ye.
B'ye git B'ye. Bomba vurdu abi şurada karşısında.
Nerede göremiyorum.
Long'ta. Ş- şişe var önünde şu an.
Ha tamam, okey. Tamam anladım oğlum. Oo.
Ya adamın öyle beynini dağıtırlar işte.
Neyse neyse, takım güzel ya. Mehmet var. Mehmet varsa kesin kazanırız.
Evet.
En azından paramız var.
Fakir değiliz en azından.
Teşhisi koydun.
<laughs> Evet şimdi hangi silahı alacağıma karar veremedim. Neyse yine Allah ne verdiyse aldım. Ama bu sefer şeyim.
Ee, şimdi
Şey, bu ne ya, ben niye bunu aldım oğlum? Zeus var benim elimde. Gidiyorum abi ne longa. Aynen buraya geliyorlar. Flash attılar. Long geliyorlar Mehmet.
ne?
Long geliyorlar.
Valla.
Flash geldi buraya. Flash. Çıksana dayıcım, çıksana, ne bekliyorsun? Ama yine One long.
Kaç kaç da tamam.
Kaç kaç ağzına, <laughs> ağzında kaldı şey. Cümleyi çıkaramadı.
Harbiden çıkaramadı ha. Ne? Bilmiyorum. Ve Where is my angels?
Neymiş?
Şimdi izleyin oyun nasıl alınır.
Bombayı kurdum.
Ya en sevdiğim ya.
Ah.
Sus.
otuz dört vurdum.
Sus.
Şşş. Şimdi ölecek bak, izle.
Nerede olduğunu söyle.
Helal.
Delirtmeyin beni.
Hadi git bombayı çöz Mehmet. Hadi çöz bombayı. Çözsene babacım.
E'ye bas, E'ye.
<laughs> E'ye bas diyor sanki bilmiyorum.
<laughs>
Neyse my friend.
Evet, ben artık emanetimi alabildim. Tamamdır. Bir tane flash.
Ne o? Aa ya ya.
Yadigar babacım, bak bak. Babamın dede tarafı, yani baba tarafından dedemin emaneti bu.
Hadi baba.
Takımın yine en iyisi benim. Yine harikayım.
Long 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 long.
Long mu babuş? Long mu? Beklesinler, geliyorum Mehmet.
Orada bizim adam var içeride abi. T-Base'e bak.
Tamam, gördüm ben.
T- T- T-base, T- T-base var.
Okey. Ben geçtim, adam bana bir şey demedi. Aa, nasıl vurdu ya?
Dedi şimdi değil mi? <laughs>
Adam bir şey demedi. Geçtim önünden, hiç sallamadı beni.
Sonuncuya bakın. Bir de birinciye bakın.
Tamam, biraz sonra göreceğiz.
<laughs>
Teröriste geçeyim, ağlatacağım. Abi lütfen kill ver bana diyecek. Ağlatacağım Mehmet'i. Hadi gelin bebişler. B'deler lan.
Lower.
Long'tan gelen yok. Şaşırtıcı.
B'ye dön abi, B'ye.
Aa, Long'tan gelirlerse var ya, oyarım yalnız Mehmet seni.
Yok abi, ben long.
İyi, yine öldüğünü görebilmişsin ben ki.
Tünel arkasında A W P'si var abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Ya bu arada şimdi biz birbirimizi duyabilmek için tek kulaklık kullanıyoruz arkadaşlar. Çift kulaklık olsa ayak sesini duyup herkesi öldüreceğim de.
İşte ben duymadan öldürüyorum artık.
İşte o aa, aa, onu düşün ama diyor, dediğim gibi teröriste işi bitireceğim.
Çift kulaklık olsa ne olacak siz düşünün artık.
Ağlayacak. Ağlama Mehmet diyeceğim sana.
Oh my twenty diyecek şimdi.
<laughs> Ne diyecek?
<laughs> Söylemem bir daha.
Söyle bakayım yine.
Yok yok.
Bir daha söyle. Ya bunu biraz sen söyle.
Ya niye öyle diyorsun abi şimdi?
Diye bir şey dedim senden de en son.
<laughs> Ya herifin söylediğini söyledim işte, bomba kuruluyor diye.
Ama herif öyle bir şey demedi.
Ne diyor? O has bilmem ne, o has been twenty mi öyle bir şey diyor.
Nice job.
Ne diyor beyler, yazın yoruma ya. <laughs> Allah Allah.
Demediği kesin.
twenty diyor, twenty deyince şey oluyor işte.
Ah dağlar dağlar.
Abi de konuşabilse neler anlatacak.
Mehmet Mehmet bak seni çizdim. Flash'ı atarım, herkesi karartırım.
Sen mi attın? Oo, it's really my friend.
Lan! Çok kötü oynuyorum ya.
iki yüz tünel, iki yüz tünel.
Aa.
Two, two tunnel.
Çok kötü oynuyorum, bir dakika. Ya arkadaşlar iki üç el ben ölüm maçı oynadım. Çok oynadım ondan.
Çok fena.
Lan Mehmet görmüyordun ha son anda.
Vallahi görmüyordum. Aptal gibi geldim.
Gitti gitti, o kurdu bombayı.
Okurdu ama birisi şurada. Şurada o zaman. Ya da şurada.
Tamam git hadi git.
Mehmet sıkıyor sana.
Pencerede.
Hayır, kapıdan sana bari lök sıktı.
Aa! Ne kapısı? Arkadan vurdu beni.
Nerede arkadan vurdu? Evet, evet.
Long'dan geldi adam. Ana o ne arıyor orada?
Öyle kepçük gibi kalırsan Mehmet orada bana bir silah at Mehmet.
Vallahi Allah seni inandırsın abi, ben senden fakirim.
Aynen.
Ya ha.
Aa, biliyorsun değil mi kabahatini?
<laughs>
Ha. Ha, sıyıracağım kafana.
Vallahi iki bin dört yüz param var ben
Bende de bin dört yüz vardı. Mehmet bir şeyler atabilirdin Allah ne verdiyse.
Long.
Nerede?
Long e, on yirmi bir canı var. Ya işte işte aa, onun yirmi bir canı var işte. Gir abi.
Allah! Bozdurmayın bana.
İşte işte bak ben olmasam. <laughs>
Helal be.
Benim de yirmi bir canım var şu an, farkında mısın bilmiyorum Mehmet. Edo.
Eee işte.
Edo.
Kaç adam aldın orada ya?
Hayır.
üç tane ya, o kadar büyütmeyin.
A W P atar mısın abi?
<laughs> Hayır. Atmam Mehmet. A W P'deki ustalığımı biraz sonra hepiniz izleyeceksiniz arkadaşlar. Ölüm maçında patso A W P kullandım.
Bak. B'den gelmezlerse bak. Bak B'den gelmezlerse ben Mehmet değilim.
Ben de A'da bekliyorum şu anda işte long'ta. Tamam, orada adam var ya. Short'tan da gelebilirler ha.
Var. Ama üç adam var B'de.
Geliyorum Mehmet hayatımda.
Of!
Nerede?
Adamı öyle bir öldürdüm ki. Bak. Kelebek görse ömür uzar.
Oğlum bomba burada, bombayı bırakıp nereye gidiyorsunuz ya?
Ve T-Base'de öldürdü.
Alacak.
Aa, C T'de, C T'de, C T'de, C T'de. Ya A W P mi aldı?
Allah belanı vermesin Mehmet.
Sağda, sağda, sağ abi. A W P'mi alın lütfen.
Hangi sağda ya? Hangi sağda? Hangi sağda Mehmet?
Aa, midde abi şurada. Solda bak, sol tarafında çıkacak şimdi. Hayır ya.
A W P vereyim mi sana?
Evet abi.
<laughs> Hayır.
Abi hadi ya.
Hayır.
Param var ama senin bak.
Olabilir. Az önce istedim verdim mi?
Görüyorsunuz arkadaşlar bak.
Az önce istedim verdim mi?
Sport, sportmenlik sıfır. Sıfır sportmenlik. Vallahi bak.
Az önce sende olduğu gibi değil mi Mehmet? Senden silah istedim vermedin. Al al gel al, neredesin? Neredesin? Al. Ne oldu Mehmet, üzüldün mü?
Ben arkadaştan alırım, sıkıntı yok.
Ölen birinden al işte koçum. Evet, ilk atışımı yaptım.
Çok sinirlendim ben şu an. Niye öyle oldu?
Sıkıntı yok ya, gelme kendine. Short.
Short.
Bir tane daha var.
Çıkma abi, abi çıkma oradan. Abi adam oynuyor ya. Kitap gibi oynuyor ya.
Aman! Arkamda geldi, korktum ya la. Rampa. Al onu maymun, al onu maymun.
Kim var ya?
Ah be maymun be, ah be monkey be.
My...
Silah bak yavrum benim be. Gerçi.
Evet, hepiniz A'ya gidin. Olur mu? Hepiniz gidin ama.
Konuşma la.
Aa, hepiniz A.
<laughs> Kaç kaldı?
Ya bak.
Şu tane çok almamışım.
Öldüm.
Çok almadık.
B'de bana burada parti yapsınlar.
Lan sıktırıyordun kafana. Manyak herif. Sessiz sessiz gelir mi öyle?
Gerizekalı.
T-Base o bence.
B B B B B B B B.
Adamlar B'de cirit atıyor, biz burada altın günündeymiş gibi rahat rahat takılıyoruz ya.
Ya oğlum.
Nerede?
B'deler abi.
Ha, neresinde işte ama be.
Ortasında, tam içindeler. Merkez. <laughs>
Herkes caminin orada, köşedeki marketin yanında değil mi?
Aynen. Hı hı.
B mi?
B mi diyor adam daha? A W P A W P A W P.
Ben gelene kadar. Vereyim, alayım mı A W P'yi? Ama bende de var A W P.
Adamın iyi.
Adamsın monkey.
Monkey. Ama B'ye gelmeyin, günah.
Çok ince kesiyorum şu anda. Biri çıktığı an buradan beyninden göpçükleyeceğim. Hadi gelin lan. Lan! Ha, korktum ha.
Nerede?
Tam shortta shortta. Ben tam şeye baktım. Sağda har- solda haritaya baktım. O ara geldi vurdu. Anam! Long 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 long. Ya vuramıyorum. Bu adam şu Tony Tesla mı ne?
Long, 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 long.
O çıkınca karşıma şey oluyorum ya. Oo.
Last long, last.
Long son long da baba.
Bak şimdi take it easy my brother. Brother.
<laughs> Çok süper İngilizcesi var la, lanet olsun senin.
Girdi mi oğlum?
Solda solda işte, vursana oğlum. He? Adam ol. Ben mi öğreteceğim sana ya?
Teslim.
Ya sen kör müsün ya?
Ne oldu, vurdular mı seni?
Neredeler?
Kusura bakma, hayatını kurtaramadım.
Ee, üst tünel.
Aha oto var la, oto almış manyak.
B girdiler. B.
Oğlum oto almış herifler, neyse ben otoyu geri aldım da.
B kapıdan girecek şimdi. Aynen orada. A P'si var, A P'si var abi. Helal.
Diğerlerine çocuğum. Allah belanı, bombayı kurdular.
İyi izleyin arkadaşlar. Bir insan nasıl can çekişerek ölebilir. <laughs> Ölür. Ölebilir.
Lan oğlum.
Ya. Ama, ama şimdi ne oldu?
Bombayı atacaktım, tam flash çıktı. Adam oto almış gidiyor ya bizim eleman. Manyak, aldım otosunu da neyse ki.
Bu toplar ne ya?
Sen. <laughs> Tag life, gözlüğüm nerede?
Ha.
Gözlüğüm nerede?
Öyle mi?
Gözlüğüm.
B'deler abi.
Abi bu Tony Tesla'da ne var? Adamın beynine sıkıyorum, gözlerimi çıkaracağım. Şimdi sinirden kaşlarım döküldü yemin ediyorum ya. Bak şimdi bak, sana S S G'deki ustalıklarımı göstereceğim. Hazır mısın?
Değilim abi, yapma.
İyi izle bak. Ne çelik yelek aldım ne kask. Bak param var.
Tam bir sportman oyuncu anlayacağını.
Kesinlikle. Hop flash geldi. Anam. Kar beyazı önüm. Hepsi long. Toptan long.
<laughs>
Kaçın lan, geliyorlar. Long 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 long. Süleyman ne ya?
E, on altı ne ya? on altı.
Var mı başka?
Helal.
Bizim adam mı?
dört H P'm var şu an. Bunu harikalar yaratacağım biraz sonra, evet. T-base T-base.
Evet, ne yaptım ben biraz önce?
Helal be.
Biraz önce ne yaptım ben? Dördünü de öldürdüm.
dört tane öldürdün ama.
Ve üç farklı... Aha.
Ya arkadaş böyle bir böyle bir oyun var mı ya? Abi bir daha vursan atılacaksın yalnız.
Sıkıntı yok.
Ona göre yani.
Sıkıntı yok.
Ona göre.
Monkey mi o? Bak yine öleceğiz orada bak. Ne oldu?
Öldüm.
Nerede?
Midde.
Atlarken mi?
Yo hayır şey yani. T-Base'den A W P ile burada A W P.
O adam dedi sana oğlum P A W P ile oynamayı keselim diye. Dedi dedi dinlemediniz. Bak ne oldu şimdi?
E, İngilizce hani A W P oynamayı kesecektik ne demek abi?
T-Base A W P.
Nerede?
T-Base.
Hani don't play A W P.
Canı sağ olsun.
Mid, mid.
Hani abi?
Havada vurdu. Adam havada vurdu.
Ya. It's A. My friend, it's A.
Bence B'ye gitti o.
B. Yukarıda şey dedi, görmedi.
Kör.
Olabilir, fazla fark yok. Galibiyet, sıkıntı yok. Ben yine harika oynuyorum. yedi kill almışım.
Söylemiyorum abi.
Ama şimdi teröre geçince işin rengini değiştireceğim.
Bakarsınız. Bakarsınız ben. Ben konuşmuyorum. Bakarsınız.
İşin rengi şimdi değişiyor gençler. İyi izleyin.
Ne, ne rengi olacak?
Bak şimdi.
Hangi renk?
Oralar üstler maviye dönecek. Mavi turuncu olacak. Hemen de... Bak gördün mü? İşte öyle şey koy indir adamı.
Hadi be bir. Aha.
Çık yavrum.
Window.
Glock o kadar saçma bir silah ki.
Ee, tünel kırk beş vurdu.
O kadar gereksiz saçma bir silah ki.
Aaaa! Ace miydi bu? Ben sayamadım.
Bu bak bu bildiğim profesyonel oyuncu hareketiydi abi. Çok zekiciydi. Tebrik ediyorum Allah'ına kurban.
What, bak what the ne yapıyorsunuz diyor siz. <laughs> What the diyor.
Ee, this is monster playing.
What the. <laughs> Terör olunca bilmiyorum.
Hır.
İçimdeki terörist yapıdan kaynaklanıyor sanırım. Direkt böyle zirveye oynuyorum Memo.
Peki.
Hırçın, vahşi, zorba yanımı ortaya çıkarıyorum.
Şimdi ne yapıyorum? Hırçın vahşiliği şimdi göreceksin abi. Böyle bir rushlama yok bak izle. Aa!
Çok sağlam rushladın yalnız, tebrik ediyorum.
Adam beni öldürdü ya beni. Adam beni öldürdü ya, ben hala.
Sıkıntı yok. Anladı senden bir mal olmayacağını.
Ben birinciyim ben şu an.
Sıkıntı yok oğlum. Diyorum ya bir elde o counter'da teröriste sonra atacağız seni. Kaçıyorum. Kaçıyorum bak bomba patlayacak. Allah'ım silahım var. Kaç! Tamam sıkıntı yok.
Bu müthiş bir silah ya. Bak şimdi harikalar yaratacağım.
Ya ben benimkine bayılıyorum abi.
Mehmet harikalar diyarında.
I check lower. Anam vuruyordum ha. Az kaldı o vurdu ya. Kilimi aldı.
B T.
Abi K S attın, daha ne yapacaksın?
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
<laughs>
Yine teslim olma oylaması.
Dans et lan Mehmet.
Konuşamadım.
Silahım gitti.
Öldün mü? Öldün mü?
Evet.
<laughs> İki takım arkadaşını daha öldürürsem sunucudan atılacakmışım.
Allah razı olsun uyardığın için.
Oğlum ben yere sıkıyordum ya.
Vallahi.
Dans et diye. <laughs> Ben gidiyorum B'den. Beni yalnız bırakın. Tek başıma bırakın, tamam mı?
Tony Tesla'ymış. Hayırdır benim abimi öldürüyorsan?
Adam olacaksın. Adam olacaksın.
Evet, you die. You die lan.
Woo! Pool'da, pool'da. Hop! Lan! Nasıl vuramadın sen onu? Nasıl vuramadın?
Sıkmadım mı?
Nasıl vuramadın?
Peki sıkmadım mı ben? İkincide. İyi ki tamam da.
Duvara sıktım Mehmet. Önünde duvar vardı.
Ha.
Yine bir Edo. Evet, Mehmet İngilizcesini konuşturuyor yine.
Are you cola?
Long.
No no, are you cola? Drink cola?
Flashback'i kafa atan.
Ya
Adam A W P ile rushlıyor ya.
Çekil oğlum, çekil.
ben nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Lan Monkey. Ulan Monkey. Çekil lan. Sen de mi öldün kız?
Ha. Ya üf ya.
Neyse, yavaş yavaş zirveye çıkıyorum, farkında mısınız bilmiyorum ama.
Çok yavaş çıkıyorsun abi, oyun bitecek.
Daha ne olsun oğlum? Oh yeah.
Aa.
Bir Edo daha.
Nice.
Bir Edo daha alıp bak Edo'ları gör. Edo listesine bakar mısın orada bir?
Dört tane var abi.
Daha ne olsun oğlum? Kimde var lan dört tane? Oğlum iki kişi kaldı lan.
Ne
Hey! Teslim oldular.
Da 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 da.
teslim oldu.
Evet, evet, evet. Ama birinci kim? Bir saniye şimdi. Birinci kim?
Zaman olsaydı ben geliyordum birinciliğe ama teslim oldular.
Ay, öyle, öyle, öyle bir dünya yok.
Saymıyorum bunu. Bunu saymıyorum.
Pardon da abi.
Evet arkadaşlar, bir C S G O videosunun daha sonuna geldik.
Evet.
Asaletimizle, iyi oynayışımızla, profesyonelliğimizle kazandığımız bir maç oldu.
Evet. Kral kim her zaman gibi?
Taygun. Öpüyorum, görüşürüz. Bye bye.